Arkadaşlar merhaba, bugün yeni hesapta kupa kasmaya başlıyoruz. Şu anda beş bin dokuz yüz yetmiş beş kupayım. Ee, sezonun bitmesine yaklaşık olarak on bir gün on sekiz saat var. Ee, zaten destlerimi biliyorsunuzdur artık. İlki böyle bir cellatkasırga destesi. Ee, bir diğeri şöyle bir fişekçi destesi. Son olarak da, e, böyle bir klasik golem destem var. E, bugün bununla başlamayı düşünüyorum. Video dışında da bayağı bir kupa kasacağım. İki günde bir olmak üzere de bu hesapla video atmayı deneyeceğim. Bakalım. Hadi maçlara geçelim.
Evet, şöyle bir tomruk atalım. Hızlı bir başlangıç yaptı rakip. Yapmaya da devam ediyor. Bir tane roket. Yeteneğine basması güzel oldu. altı iksiri altı iksir atmış olduk biz de. Ne oynadığını tam kestiremiyorum ama belki e, klasik domuzlar destesi olabilir. E, toplu ve depremli. Çünkü ateş ruhu ve evet, tomruğu güzel attı. Tamam, binici almış. Şöyle ana kuleye çekelim. Depremin de attı. Hemen bir atak yapalım. Eğer topu varsa şöyle bir tomruk. Güzel. Yani rastgele bir denemeydi ama tutturduk. Şu an büyük ihtimalle birincisi döndü. O yüzden e, onu bekliyorum. Tamam, şöyle bir buz ruhu hemen ana kuleye çekelim. Bir de hemen ben binici atayım ki şu an topunun döndüğünü düşünmüyorum. Ve güzel yetiştiremedi. Ve attı yine de. Şu an hasarda öndeyiz. bir iksire iki iksir atmak mantıksız biliyorum ama e, o hasarı almak bizim için daha kötü olabilirdi. Çünkü belli olmaz, bir yerde kraliçesini kaçırırız veya e, kasırgayı yanlış atarız. Hiç belli olmaz. Şöyle tomruğu atalım. Şöyle Valkür'ü soldan atacağım. Topun hala döndüğünü düşünmüyorum. O yüzden hızlı bir binici attım. Kasırga atmayacağım. Tamam, güzel oldu bu. Yine yanlış attı topu. E, şu an kasırga ve rokete bitiyor sanırım. Kasırga ile şöyle önde çekeceğim. Yeteneğini kullanırsa boşa gitsin. Çok iyi. Şöyle bir tomruğu da atalım. Birincisinde direkt roket atalım çünkü hasar almanın bir mantığı yok zaten. Bu arada sol tarafa da iyi vurmuşuz. Sağ tarafı alırsak ve kule kaybedersek sol tarafa da gidebiliriz ama hiç gerek yok gibi sanki. Şöyle tomruğu da atalım. Evet, o da biraz geç tepki verdi. Şu an savunmada kalmamız yeterli olacaktır. Zaten rokete bitiyor sağ taraf.
Şöyle önden bir Valkür atalım. Tamam, yeteneğine bastı ama onlar ölmeyecek zaten. Atakta yapıyorum ki en azından savunmak zorunda kalsın. Şöyle roket atalım. Zaten kasırgayla şöyle çektiğimizde bir de tomruk. Maç bitti. Kolay bir oyundu bizim için. Rakip biraz yanlış oynadı. Aslında yanlış oynamaktan ziyade rakibin iksirini ve kartlarını sayabildiğimiz için biz doğru hamleler yaptık diyebiliriz sanırım. Abdullah. Mısırlı bir arkadaş. Şöyle e, biniciyle direkt başlayabiliriz diyeceğim de tomruğu bir atalım önce. Klasik logbait mi acaba? Şöyle biniciyle başlayalım. Evet, klasik bir logbait değil. Kendi yaptığı bir deste sanırım. Valkür onların hepsini tutacaktır büyük ihtimalle. Hayalet ve fişekçi biraz garip sanki ama şöyle bir cellat atalım. O fişekçi gelip oradan ana kuleyi de açtırır büyük ihtimalle. Şöyle ilkinde bıraktım aslında ama gitmediği için her neyse sorun yok. Şöyle biniciyi atalım. Evet, yarısası da varmış. E, kasırgayı kullanmamız gerekecek. Şöyle zamanında. Ana kulede bir tane vuruş attı. Güzel. Destesi biraz garip ve sanki biraz mantıksız. Atak kartı bir tek fıçı sanırım. Bunun içinde zaten tomluğumuz var. O yüzden çok da zorlayacağını zannetmiyorum. Orada ne oldu? Hayalet bir sanki normal atışından farklı mı geldi? İndi sahaya, anlamadım ama. Neyse, illegal olaylar başladı sanırım. O fişekçiyi salabiliriz sanırım diyecektim ama artık salamayız. O cellat oradan onu da vurur mu acaba? Yok, hiç de bile. Tamam, en azından milim canla aldı orayı, güzel. Şöyle tomruğu da atalım. Tamam, gayet iyi. Ölme. Öldü. bin üç yüz doksan. Zaten savunacak fazla kart olmadığı için her atakta biz bayağı vuracağız oraya. Şöyle bir de tomruk. Çok iyi. Kasırgayı da attım. Kuleyi aldık mı? Tamam, gayet güzel. Şu anda savunmada kalmak en iyisi. Şöyle fişekçi atabilir. O yüzden buz ruhunu attım. Tamam, güzel.
yirmi yedi saniye kaldı. Abdullah kuleyi bu saatten sonra alamaz büyük ihtimalle. Biz şöyle savunmada kalmaya devam edelim. Fıçı atarsa direkt bir pozitif iksir takısı değil ama roket atacağım şöyle. Güzel. Son on saniye kaldı. Yani buranın da iyi yanı o aslında. E, çoğu kişi meta destelerden ziyade kendi yaptığı desteleriyle kupa kasmayı deniyor. O yüzden böyle farklı desteler de görmüş oluyoruz. Yani alt kupalarda oynamak biraz zevkli aslında ama biraz daha yukarı çıktığımızda, e, eli kolu olmayan ama parayı basıp da max yapmış hesaplar da gelecek karşımıza. O zaman işte biraz zorlanacağımızı düşünüyorum. Şu anda altı bin kupalar tam böyle birazcık iyi kupalar. Bu arada ne oynuyor acaba? Şöyle tam binici. Bir vuruş alacağız oradan. Bu arada destemizin en büyük antisi Elektrodev. Zaten, e, daha önceki videolarda söylemiştim. Neyse ona bir şey atmayacağım. Bu arada ne oynadığı hakkında hala bir fikrim yok. Artık var. E, şu elinde prenses olan desteği kullanıyor sanırım. Evet, oraya bir roket atalım. Tam o binici cidden vurdu. Evet, roketi atsak bile bir tane vuruş alıyoruz. Çünkü kule levelimiz, e, düşük. Köprü prenses. Evet. Görmeyeli uzun zaman olmuştu. Bir kendimize gelelim. Şimdi bu rakibi yenebiliriz aslında. Çok da zor bir eşleşme değil. Evet, sanırım fake atmaya çalıştı. Biz de bu fake'i yedik. Ama çok da sorun değil. Şu an, e, atak yapacağım şöyle cellatla. Tamam. Rakip zeki çıktı. Bizim orada dokuz iksirimiz vardı. O sadece, e, roket atarak şarjımız. E, roket atarak halletti orayı. Bu arada yine telefon kapanmaz umarım. Şöyle roket atsam mini pekka atar mıydı acaba? Atarmış. Keşke deneseydik. Ama tabii riski olacağı için evet, şöyle ana kuleye çekelim. Bir de Valkür mecburen. Tamam, ana kule açtırdıktan sonrası çok da sıkıntı değil. Ee, biniciyi sürekli ana kuleye çekersek iyi iş yapabiliriz. O da tabii sürekli mini pekka ile tutmayı deneyecek ama bir vuruş atıyoruz oradan. Şöyle tekrardan ana kuleye çekelim. Yanlış atmadığımız sürece sorun yok. Maç bizde gibi. Köprü Prens'e dikkat etmek istiyorum. Tekrardan umarım köprüden atmaz. Ve tersten geliyor yine. Tam şöyle bir tomruk.
Şu an elinde tomruğu var mı acaba? Şöyle bir kasırga. Vardı da geç attı. Vurma. Güzel. Yani mini Pekka'yı çok gereksiz kullanıyor. O yüzden pek bir şey diyemiyorum. Şöyle Goblin. Evet. Şu an kanka sen en büyük hatanı yaptın bence. Elinde bir tek yarısız kaldı ve elinde kasırgam var. E, atalım şöyle. Bu arada rokete biter kanka. Evet, bitiyor şu anda. Mini Pekka'yı niye öyle atak için kullandı hiçbir fikrim yok. Ama tabii altı bin kupalarda oynadığımız için bilmiyorum çok da. Genelde böyle yanlış hamleler yapabiliyorlar. otuz kupa aldık, gayet güzel. E, bu videoluk bu kadar olsun. Ben video dışında altı bin üç yüz kupaya kadar gelmeye çalışırım. Şöyle sandığı çıkarttık kanka. Buraya keşke basmasaydım. Çık. Tamam. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.